Uyduruktan bir şey değil Sayın Valim. Şurada el sanatları.
Şu şey kahverengi olan yerler.
Hatay'daki el sanatların altta atölye var, üstte vitrin, satış yeri var.
Ha.
Hemen yanı bitki müzesi.
Şuralar hepsi bahçe olacak. Şurada, şurası
Şu büyük mozaik buraya mı şu?
size gösterdiğim mozaik orası.
Ha. Şu ortaya.
1650 metrekarelik.
Şu yuvarlakta.
Tabii Guinness Rekorlar kitabına girecek mozaik orası.
Tamam.
44 şehirden taş getiriyoruz. Doğal taş. Yani bu rekor kıracak. Burayı bir merkez yapacağız bundan sonra.
Hayır, bura merkez olmuş zaten buraya.
Yani konser burada olacak.
Her şey burada olacak yani.
Her şey burada. Burada ulusal bahçeler ve ulusal şeyler olacak. Mutfaklar. İskenderun'da uluslararası mutfaklar ve uluslararası bahçe olacak.
Tamam, onu canlı tutacak bir şey yapmak lazım ki buraya insanların ayağı alışsın.
Ayda bir burada bir festival yapacağız Sayın Valim. Tabii tabii. Ayda bir festival yapacağız buraya.
Yani konser, festival neyse bir şeylerin olması lazım buraya.
Tabii.
Bence bu şey de güzel olmuş. Kademeli bir şekilde olması da, düz bir yapı olsa bu kadar kendini göstermeyebilirdi yani.
Tabii tabii. Bu
Burası şeyi bağlamış çevre.